Tesla elektrikli aracımın lastiğine çivi girdi. Öncelikle Tesla'lar, elektrikli araçlar lastik yapısı bakımından biraz farklı. İçerisinde süngerler var ses iletmemesi için. Ayrıca altta batarya olduğu için özel koruyucu bir takoz yardımıyla krikolanıyor ve havaya o şekilde kaldırılıyor. O yüzden her yerde yaptırmamanızı öneririm. Özellikle Euromaster Tesla'nın anlaşmalı firması. Böyle bir takoz var. Onu aşağı yerleştiriyoruz. Yerleştir bir abi. Şöyle.
Sana gelmesin.
Bu kapağı çıkarması biraz zormuş. Arkadakileri arttırarak lastiği yukarı çıkartabiliriz. Evet, ziyaretçiyi bulduk. Yani çıkardık. Lastiğin içinde böyle süngerler var büyük büyük. Ses yalıtımı ve destek sağlıyor lastiğin içindeki süngerler.
Sonra yine yapıştıracağız.
Bizim vidamız tam süngerin dibinde. Burada. Bunun içinde olsa, süngerin içinde olsa kaldıracağız, yapıştıracağız diyor arkadaş. Bizimkisi az uğraşlı oldu. Şükür. Buraya şimdi içeriden yama yapılacak. İşlem tamam. Arkadaş ayarını da yaptı. Lastiğin ayarını. Bütün araları 44 vuracağız ayrıca. Hallettik. İşlem tamam. Zaten 300 lira tuttu lastik tamiri. Vida girmiş lastiğe.